İslamiyet öncesi Arap Yarımadası. Arabistan, Basra Körfezi, Hint Okyanusu ve Kızıldeniz'le çevrili bir yarımadadır. Bu yarımadada Hicaz, Yemen ve Necid gibi üç önemli bölge vardır. Bunlardan Yemen, verimli arazilere sahip olan Güney Arabistan'ı, Necid, Kuzey Arabistan'ı ve Hicaz ise yarımadanın çöllerle kaplı verimsiz alanı olan orta kesimini kapsar. Hicaz bölgesi, İslamiyet öncesinde Arap Yarımadası'nın önemli bölgesidir. Mekke, Medine, Taif, Hayber gibi şehirleri içine alan bölgede Hazreti İbrahim tarafından Kabe'nin bulunduğu ekonomik, kültürel ve dini bir merkezdir. Mekke'nin yönetimi Darun Nedve denilen bir danışma kuruluna aitti. İslamiyet'ten önce Arap Yarımadası'nda siyasi birlik kurulamamıştır. Birçok devletin bulunmasına karşın güçlü bir devlet yoktur. Kurulan küçük devletler de Arabistan dışına pek fazla seferler düzenlememiştir. Kabile hayatının egemen olduğu Arap Yarımadası'nda kabilelerin başında şeyh veya emir adında kabile başkanları bulunmaktaydı. Kabile içi dayanışma çok güçlüydü. Kabileler arasında sürekli kan davaları vardı. Bu da siyasal birliğin oluşmasını engellemiştir. Ancak kabileler arasındaki kan davaları haram aylarında sona ermiştir. Bu aylarda putperestlerin dini merkezleri olan Mekke'ye gelmeleri Mekke'nin ticari potansiyelini arttırmıştır. Mekke'den önemlisi Ukaz panayırı olan panayırlar düzenlenir ve bu panayırlarda edebiyat, sanat ve spor müsabakaları yapılır ve ticari etkinlikte bulunulurdu. Bu panayırlarda düzenlenen şiir yarışmalarından dolayı hitabet ve şiir sanatı gelişmiştir. Haram aylarındaki bu faaliyetler siyasi birlik bulunmayan Araplar arasında kültürel birliği kısmen sağlamıştır. Arap toplumunda çöllerde göçebe olarak yaşayanlara bedevi, şehirde yerleşik olarak yaşayanlara ise medeni denmiştir. Hicaz bölgesinde en yaygın din puta tapıcılık idi. Her kabilenin kendine ait putları bulunmakta, beraber büyük putlar olan Lat, Menat, Hubel ve Uzza olarak ortak putlardı. Putperestlerin yanı sıra az da olsa Hristiyanlar, Museviler ve Mecusiler de vardı. Ayrıca Hazreti İbrahim inancını devam ettiren ve kendilerine Hanif denilen bir grup da vardı. Sınıflara dayalı toplum özelliğini gösteren Arap toplumu, özgür Araplar, mevali yani azatlı köle ve kölelerden oluşmaktaydı. Bu dönemde kadınlara değer verilmemiş, hatta kız çocuklar diri diri toprağa gömülmüştür. Toprakların verimsiz olmasından dolayı ekonomik hayat da daha çok ticarete dayalıydı. Mekke, Medine, Taif ve Hayber önemli ticaret merkezleridir. Ticaretin gelişmesinde baharat yoluyla denizden Yemen'e gelen malların kervan ticareti ile Şam'a taşınması etkili olmuştur.
Arap Yarımadası'nda genel olarak arazinin verimsiz olmasından dolayı kervan ticareti gelişmiş, göçebe hayat önem kazanmış, güçlü bir devlet kurulamamış, dışarıya göç verilmiş, dışarıdan göç ve istila olmamıştır. Arap Yarımadası göç ve savaşlar yoluyla dış kültürlerden fazla etkilenememiştir. Yabancı kültürlerle en çok ticaret yoluyla ilişki kurmuştur. İslamiyet öncesinde Arapların siyasi birlik kuramamalarında kabileler halinde yaşayıp kabilecilik yapmaları, göçebe hayat sürmeleri, çok çeşitli dini inançların varlığı, Bizans ve Sasani baskısı gibi etkenler rol oynamıştır. İslamiyet'ten önceki bu döneme ayrıca cahiliye dönemi de denmiştir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. O zamana kadar Allah'a emanet olun.